Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancı dil sınavlarına yönelik sorular çözmeye devam ediyoruz. Birinci deneme on ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. altmış üç ve altmış yedinci sorularda e, diyalog soruları, diyalog tamamlama sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Diyalog tamamlama soruları arkadaşlar yapılması gereken, kaçırılmaması gereken soru tarzlarıdır. Bunları onun için e, mutlaka yapın, es geçmeyin arkadaşlar. Özellikle elli ve bu civarlarda not alanlar bunu kaçırmasın arkadaşlar. Zaten altmış, yetmiş, elli, altmış, yetmişler için bunu söylüyorum arkadaşlar. Onun üzerinde not alacaklar zaten bütün soruları yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, sorularımıza başlayalım. altmış üç diyor ki arkadaşlar, Paul, I need to undergo an eye exam examination, but I really don't want to. Dilara, are you having trouble seeing? Paul bir şey söylüyor arkadaşlar. Dilara, that's a good idea. Sometimes your eyes have changed and you don't even realize it. Şıklarımızdan arkadaşlar buraya ne geldiğini tahmin etmeye çalışacağız. Bu tip sorularda arkadaşlar e, konuşmacıların bir önceki söylediği ve bir sonraki söylediği, bir sonraki kişinin söylediği e, ifadeler arasında bunları birbirini e, tamamlayacak ipuçları aramaya çalışıyoruz. Şimdi bu soru için baktığımız zaman Dilara dedi ki are you having trouble seeing dedi arkadaşlar, değil mi? Bizim aşağıda bu şıklarda bu sorunun cevabını veren hemen ipucu olması lazım. Bu yes no e, sorusudur arkadaşlar. Hemen yes ve no ile alakalı hemen cevabı bulmaya çalışıyoruz. A'da diyor ki yes diyor. B'de diyor ki not really diyor. C'de diyor ki, e, diyor ki of course diyor. E'de diyor ki yes diyor. Yani direkt bu soruya cevapla başlıyor. Ama D bununla alakası yok. D'yi hemen çizdik arkadaşlar. D'yi okumayacağız bile. Sonra arkadaşlar e, Dilara tekrar diyor ki Paul bir şey söyledikten sonra that's a good idea diyor. Yani Paul bir fikir vermesi lazım ki Dilara da onu destekleyecek şekilde that's a good idea demiş olsun. Şimdi bakalım e, that's a good idea ile alakalı, yani bu Paul'un sorununa çözüm bulacak şekilde bir ifade mi? Bunları görelim şıklarda. A'da diyor ki arkadaşlar my doctor diyor. Ne alakası var? Yukarıda are you seeing? Görüyor musun? That's a good idea. Kendi durumuyla alakalı bir sorun söylemesi gerekirken my doctor'dan bahsediyor. My doctor alakası oldu. A'yı onun için çizdim arkadaşlar. B ne diyor arkadaşlar? Ee, so I think, I think yani I think ile başlıyor. Bir fikir verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Ben düşünüyorum ki diye fikrini söylüyor. I should see if I need a new one. Yani bu direkt size doğru cevabı götüren bir ifade arkadaşlar. I think ile başladığı için diğerlerinde de I think ile alakalı bir şey olursa Hemen e, o şıkların e, arasında eleme yapmamız gerekecek arkadaşlar. Burada hemen bu bölümü işaretliyoruz. Burası doğru gibi geliyor bana. Şimdi C'lere bakıyoruz arkadaşlar. E, C'ye bakıyoruz. E, you have to admit. Kabul etmek zorundasın ki. Neyi kabul edeceğim? Yani bununla alakalı da bir ifade olmadığı için bunu da direkt geçiyoruz arkadaşlar. E, D'yi zaten elemiştik arkadaşlar. E de diyor ki I am starting to get headaches. E, ben baş ağrıları elde etmeye başladım. Ne alakası var arkadaşlar? That's a good idea ile alakalı. Yani durum arz eden bir durum olduğu için E'yi de siliyoruz arkadaşlar. Fikir veren tek ifade B olduğu için B'yi işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Genel fikir edinmek için altmış dördüncü soruyu hızlıca okuyoruz arkadaşlar. Bill, people don't understand how cloning will affect the future, but it has already made its impact in our world. Sally, I know that some animals were cloned, but how has it affected humans? Bill bir şey söylüyor arkadaşlar. Bu soruya cevap olmalı. Aşağıdaki ifadeyi de tamamlamalı arkadaşlar. Sally, I remember hearing about someone trying to grow human kidneys inside a cow. Şimdi arkadaşlar şıklardan hemen elemeleri yapıyoruz. Bu elemeleri de yaparken arkadaşlar Sally önce bir soru sormuş arkadaşlar. Bir soru sormuş. Birinin ona bir cevap vermesi lazım. O cevabı arayacağız şıklarda. İlk işimiz bu. Sally diyor ki I know that some animals were cloned. Biliyorum ki bazı hayvanlar klonlanmış. E, fakat how has it affected humans? Fakat bu insanları nasıl etkiledi? Yani klonlama işi insanları nasıl etkiledi? Şimdi bu how sorusuna bir zarfla cevap vermeli arkadaşlar. How nasıl ya? Nasıl etkiledi? Şöyle etkiledi diye bir cevap vermesi lazım. A'ya bakıyorum, var mı bir e, zarfla başlama? Yok arkadaşlar. B'ye bakıyorum, var mı? Yok. C'ye bakıyorum, var mı? Yok. D'ye bakıyorum. Well, iyi. Yani iyi olarak başladı dediği için hemen D'de takıldım arkadaşlar. E'ye bakıyorum, var mı zarfla baş, e, başlayan bir ifade? Yok arkadaşlar. Onun için D'ye hemen e, bu şıkkı işaretleyebilirim. Ama ben gene de e, şıkkı okuyorum. Ne diyor? The two go hand in hand. İkisi e, el ele geziyorlar. Gördüğün gibi some animals'tan bahsediyor. Bu ikisi dediği de the two, iki animals'tan bahsediyor. Hand in hand. Human organs have already been grown inside animals. Ee, neymiş arkadaşlar? İnsan organları zaten ne yapmış arkadaşlar? Hayvan insanları içerisinde büyütülmüş arkadaşlar. Ee, şimdi bu şık tamamen arkadaşlar bu soruyla alakalı. Ee, diğer cevapta bir de isterseniz Sally'nin söylediği diğer ifade bunu tamamlıyor. Ona bakalım. I remember hearing about someone trying to grow human kidneys inside a cow. Gördün mü arkadaşlar? Ne diyor? Ee, insan organlarını hayvanlar içerisinde büyütüldüğünden bahsediyor. Grow human kidneys in animal in e, a cow'dan da bahsediyor. Yani birbirlerini tamamlayıcı ifadeler arkadaşlar. O nedenle D şıkkını işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar.
altmış beş arkadaşlar. Odis e, bir ifadeyle başlıyor arkadaşlar. E, Neil devam ediyor. Actually it was built by the French and given to America as a gift. Demek ki yukarıda bir soru sormuş arkadaşlar. Çünkü actually aslına bakarsan diyor. It was built by, yani bir soruyla başlamış yukarıda. Odis devam ediyor. That must have been quite difficult to transport. E, Neil, as far as I know, they transported it in pieces, not as a whole statue. Şimdi arkadaşlar şıklarda Odis'in ilk başta ne demek istediğini hemen anlamaya çalışalım. Hani daha soruya başlarken dedik ki bu ifadesi actually ile başladığı için dedik arkadaşlar. Şimdi e, bu sorunun neyle alakalı olduğunu öğrenmek için it was diyor arkadaşlar. Demek ki bu e, şıklarda it, it ile alakalı bir şey olacak. It'i tamamlayan bir şey olacak. Bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkı The Statue of Liberty tek ifade, yani it'ten bahsediyor. B The Statue of Liberty, o da tek ifade. C The Statue of Liberty, o da tek ifade. D'ye baktığımız zaman arkadaşlar The Eiffel Tower and the Statue of Liberty diyor. Yani iki şeyden bahsediyor. Onu direkt eliyoruz arkadaşlar. E'ye bakıyoruz. The Statue of Liberty. Yani bunları çok hızlı göz gezdirerek bakıyoruz arkadaşlar. It was'dan direkt bunu cevabını bulduk. Şimdi actually'nin bir soru ifadesi olduğunu düşünürsek arkadaşlar, bu soru ifadesi yes no sorusu mu yoksa bir zarf sorusu mu? Yani zaman zarfı, yer zarfı ile alakalı bir şey mi? Actually it was built by French and given to American as a gift diyor. Yani bu arkadaşlar bu tamamen bir köken ifadesiyle alakalı bir soru. Yani yes no sorusu değil. O zaman biz yes no sorusu gördüğümüz yerleri eleyeceğiz arkadaşlar. A şıkkı arkadaşlar does'la başlıyor. Yani bir yes no sorusu arkadaşlar. Direkt A'yı ele, eledim arkadaşlar. B sorusu arkadaşlar why ile başlıyor. Bir yes no sorusu değil fakat sebep sonuç sorusu olduğu için yukarıda da sebep sorusu bir şey yok. Köken, köken araştıran bir soru arkadaşlar. Bunu da direkt eledim üzerine. C sorusu e, direkt yes no sorusu arkadaşlar. Oradan eledim. E, D'yi zaten elemiştik. E sorusuna bakıyorum arkadaşlar. Where did Statue of Liberty come from? Yani köken sorusu olduğu için direkt bunu böyle de işaretleyebiliyoruz arkadaşlar. Fakat e, pratik gören birisi olarak, yani hızlı okuma alışkanlığı kazanmış birisi olarak ben bu soruyu okuduğum zaman hiçbir şey yapmadan çıplaklığıyla okuduğum zaman arkadaşlar actually it was built by the French and given to the American as a gift dediğim zaman ben bunu hemen where ile alakalı bir soru olduğunu anlarım ve hızlıca şıkları göz gezdirdiğim zaman E'yi direkt elerim arkadaşlar. Ama size nasıl da eleme yöntemi bir yöntem de göstermek amacıyla böyle de bir yöntem izlediğimizi anlatmak için bunu da uyguladım arkadaşlar. E'yi işaretleyip geçiyoruz.
Önce sorumuzu bir okuyalım arkadaşlar. altmış altı. John, I heard that you want to sell your car, but I don't think you will get much value from it. Arthur bir şey söylüyor arkadaşlar. Ee, sonra John devam ediyor. I don't recommend it. You could do a trade-in instead. I should save you lots of money. Arthur, I have never thought of it. That's a great idea. Evet arkadaşlar, şimdi burada tamamlayıcı sorunu e, ipuçlarını bulmaya çalışalım ve şıklarda da bunu elemeye çalışalım arkadaşlar. John cümleye başlarken Arthur'a diyor ki, hey Arthur diyor, e, şunu işittim diyor, sen arabanı satmak istiyormuşsun. Fakat ondan çok fazla değer kazanacağını e, düşünmüyorum diyor. Arthur da bir şey söylüyor. John diyor ki yo, onu da recommend etmiyorum diyor. Yani onu da tavsiye etmiyorum sana diyor. Önermiyorum diyor. Şimdi bu arada Arthur ne demiş ki o da ona onu önermesin. Bir öneri olması lazım. Yani öneri ifadesini yakalamamız lazım. Hızlıca şıkları okuyoruz arkadaşlar. I know my car needs to be repaired before it starts to break down. Burada var mı bir öneri arkadaşlar? Yok arkadaşlar. I have talked to B. I have talked to several car dealers in town and they say I will soon have problems. Burada da bir öneri yok arkadaşlar. C. I have already applied to the local bank for a loan and I am waiting for a reply. Bu bir öneriye benziyor ama arkadaşlar konuyla alakalı mı ona bakacağız. Fakat John'un sunduğu bir, e, düzeltiyorum, Arthur'un sunduğu bir öneri olmadığı için bunu da eliyoruz arkadaşlar. I am waiting for a reply diyor. Bir cevap bekliyorum diyor. Bu bankanın önerisi. E, şimdi D'ye bakıyoruz arkadaşlar. D ne diyor? I know but I had to do it. I have got a large debt that I need to repay immediately. Biliyorum yapmak zorundaydım fakat e, John hiç öyle bir ifade kullanmadı ki neyi yapmak zorundasın? O da alakalı arkadaşlar. E. Recently a friend of mine said to buy a new model. Son zamanlarda benim bir arkadaşım bana daha yeni modeli almamı söyledi. Yani bu bir öneri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi E şıkkını hiç düşünmeden işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. altmış yedinci soru. Önce bir e, şeyimizi, diyalogumuzu okuyalım arkadaşlar. Frankie, tests are indicating that public education is drastically failing to provide students with the quality learning. Jenny bir soru soruyor arkadaşlar. What are some alternative learning options we have? Frankie buna bir cevap vermesi gerekiyor. Şıklarda birazdan bunu arayacağız arkadaşlar. Jenny, maybe we should consider moving somewhere where we can. Ee, burada da bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak Yapmamız gereken ilk iş arkadaşlar, Jenny bir soru sormuş. Bu sorunun cevabını Frankie nasıl vermiş onu bulmamız lazım şıklarda. Soru ne arkadaşlar? What are some alternative learning options we have? Yani e, ilave öğrenme o seçeneklerimiz nelerdir? E, alternatif olarak seçeneklerimiz nelerdir? Ona bakalım. A. E, bakalım böyle bir seçenekler var mı? Söylüyor mu arkadaşlar? Frankie cevap veriyor mu? If university is not able to able to enable him to succeed, why are we spending so much money on it? Yani why ile e, soruya soruyla cevap veriyor. Bir kere A'yı hemen eledik arkadaşlar. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Although many countries allow for education from home. Education from home gördüğünüz gibi arkadaşlar bir alternatif. Hemen bunu aklımıza tutuyoruz. C'ye bakıyoruz arkadaşlar. It is known that very few countries have the best results in education system in the world. Yani burada da bir seçenek sunmuyor. Sadece genel bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Bunu da eledik. D. E, but they don't account for learning disabilities. They should. Bir kere D ile D ile cümleler kuruyor arkadaşlar. Bu bize uymadı. A, C ve D'yi elemiş olduk arkadaşlar. E ne diyor arkadaşlar? Online learning has become more and more popular in recent years. Burada da online learning arkadaşlar bir alternatif öğrenme yöntemi. B ve E elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi e, sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. B ile E arasındaki çözümü nasıl bulacağız? Bu sefer diyorum ki Jenny acaba Frank'in ifadesine karşı nasıl bir cevap vermiş ona bakıyoruz. Maybe we should consider moving somewhere where we can. Ee, diyor ki belki yapabileceğimiz, yani bir şey yapmakla alakalı Frankie bir şey söylemiş ki e, şeydi, Jenny de buna cevap olarak consider, yani biz bunu göz önünde bulundurmalıyız. Yani ya bu işi yapabileceğimiz bir şeyi göz önünde bulundurmalıyız diyor. Yere taşınmayı göz önünde bulundurmalıyız diyor arkadaşlar. E, B ne diyor arkadaşlar? E, soruyu tamamen okuyoruz. Şıkkı tamamen okuyoruz. Although many countries allow for education for, from home. E, birçok ülkenin şey yapabilmesine rağmen, yani evden eğitim yapabilmesine rağmen it is illegal not to send your child to a school here. E, çocuğunuzu okula göndermemek burada illegaldır. Yani you cannot do it demek istiyor. It is illegal. Yani yasaktır, yapamazsınız bunu diyor. Çocuğunuzu okula göndermemezlik yapamazsınız diyor. Jenny ne demişti arkadaşlar? Biz de bunu yapabileceğimiz bir yere taşınmayı göz önünde bulundurmalıyız diye bir ifade kullanıyor. Hemen Frank'in söylediği ifadeye göre. Burada B doğru olduğunu düşünüyorum ama ben E'ye bakıyorum arkadaşlar. E, online has become learning has become more and more popular in recent years. Son zamanlarda çok popüler oldu. Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Jenny bunu tamamlayıcı bir ifade kullanmıyor. Direkt B'yi işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar.